Kar yağışının etkisini göstermesiyle birlikte teyakkuz halinde bulunan Elazığ Belediyesi ekipleri de şehrin yüksek kesimleri olan Harput ve Çaydaçıra mahalleleri başta olmak üzere kent genelinde eğimli noktalarda anlık müdahale gerçekleştirdi.
Meteoroloji 13. Bölge Müdürlüğü geçtiğimiz gün yayınladığı hava tahmin raporunda salı ve çarşamba günü Elazığ'la çevresinde yoğun kar beklendiğini duyurmuştu. Meteoroloji tarafından tahmin edilen kar yağışı bugün sabah itibariyle Elazığ'da etkili olmaya başladı. Kent merkezinde etkili olan kar yağışının ardından Elazığ Belediyesi ekipleri çalışmalara başladı. Yapılan çalışmalar kapsamında solüsyon ve tuzlama çalışmaları yapıldı. Bunun yanında Elazığ Belediyesi Gazi ve Vali Fahri Bey caddelerinde de kar küreme çalışması yaptı. Elazığ Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nden konuya ilişkin yapılan açıklamada 18 Ocak Salı günü itibariyle etkisini gösteren kar yağışı sonrası belediyemiz bünyesinde oluşturulan kriz masası koordinesinde 285 kişilik ekip, 60 adet iş makinesi ve araçlarımızla 7/24 teyakkuz halinde olacağız. Özellikle kar yağışının etkili olmasının beklendiği önümüzdeki 48 saat sürecinde mücavir alan içerisinde yer alan her noktada ekiplerimiz çalışmalarını aralıksız sürdürecek. Vatandaşlarımızın herhangi bir olumsuzluk durumunda 153 beyaz masa ekipleriyle irtibata geçmeleri yeterli olacaktır denildi. Öte yandan Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, Elazığ genelinde etkili olan kar yağışı ve buzlanma nedeniyle oluşabilecek trafik kazası riskini en aza indirmek için lütfen dikkatli ve tedbirli olalım. Ekiplerimiz ana arterler başta olmak üzere kar küreme ve tuzlama çalışmalarını aralıksız sürdürüyor dedi.